Benim bu görevin icrasına kadar, hasbelkader bu görevin gerçekleştirilmesinde rol alan Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olduğum halde kırk üç yaşıma kadar hayalimin sınırlarını teşkil eden bir platformda bugün minik kardeşlerimizin hayal kurabildiğini görmek müthiş derecede mutluluk verici. Artık bu memleketin çocuklarının devletinin iradesinin olduğu her alanda tereddütsüz yürüyebileceğini, hedef olarak koyulmuş her türlü yolda yürüyebilecekleri noktasında özgüven oluşturmalarına vesile olduğunu görüyoruz. Kariyer geçmişi açısından zaten havacılık alanında görev icra ediyordum ve havacılık alanındaki bu birikimimizi taçlandıracak, mevcut bilgi birikimini de bir üst platforma taşıyacak bir alanda görev yapma imkanı bulduk.
İçerisindeki Uluslararası Uzay İstasyonu'nun birebir modüllerinde.
Benim dahi çocuk olarak yaşadığım bir tereddütü ortadan kaldırmaya e, vakıf olacak böyle bir görevin içerisinde yer almak tabii ki bir gönüllülük ortaya koyulmasını gerektiriyordu.
Kendisine has bazı acil durum senaryolarını kapsamak. Keza görevli gitmekte.
Kızılay'ımız sadece deprem sürecinde değil, yani çocukluğumuzdan itibaren zihinlerimizde her türlü acının, her türlü dramın, ızdırabın yaşandığı her noktada darda kalmışın hanelerine ilk sirayet eden e, devletimizin en temel kuruluşlarından bir tanesi. İlkokul çağlarımızda malumunuz belli dönemlerde eğitim gördüğümüz kuruma, okullarımızda Kızılay'a bağışlanmak üzere gönderilen zarflarımız olurdu. Kendi ailelerimizin imkanı dahilinde e, gidip anne babalarımızın e, sağlayabildikleri o imkanlarla Kızılay'a katkı yönünde ilk e, Kızılay farkındalığımız, bir bağışçı noktasındaki buluşmamız e, bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Kader birliği yapmış olduğumuz bu coğrafyadaki bütün yurttaşlarımızla birlikte ne zaman ihtiyaç duyacağımızı bilmeden bu kan kardeşliğini kötü günler için her daim sürdürüp birbirimize candan bağlı olduğumuz bu birlikteliğin devamında e, en dar anımızda birbirimize el uzatabilecek pozisyonda kan bağışımızla birbirimize destek olmaya lütfen devam edelim.